Evet, evet arkadaşlar, okulumuzun YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün okulumuzun müdürü ve öğretmenleriyle L G S süreci hakkında röportaj yapacağız. Hadi röportaja geçelim.
Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte öğrencilerimize ne tavsiye verirsiniz?
Evet, liseye geçiş sınavı yaklaştı, bunu biliyoruz. Öğrencilerimizle sürekli etkileşim halindeyiz. Toplantılar yapıyoruz. Şu an mesela L G S ile alakalı bir denememiz var okulda. yedi ve sekizinci sınıflar denemeye giriyorlar. Biz sekizinci sınıf öğrencilerine her hafta pazar günü okulumuzda deneme yapıyoruz. Bu deneme için öğretmen arkadaşlarımız, biz idareciler fedakarlık yaparak pazar günleri gelerek onlara deneme yapıyoruz. Deneme arasında onlara çay ve poğaça ikram ederek moral motivasyonlarını artırmaya çalışıyoruz. Biz onları sürekli destekliyoruz. Başarılı bir öğrenci olarak hayata atılmaları için elimizden gelen her desteği vermeye hazırız. Biz sadece öğrencilerimizi fen lisesine, proje, imam hatiplere değil, aynı zamanda kendi okulumuzun lise bünyesi bulunduğundan dolayı kendi okulumuzda da hazırlamaya çalışıyoruz kızım.
Ee, peki sizce öğrenciler liseye geçiş sınavına nasıl hazırlanmalı?
Nasıl hazırlanmalı? Öncelikle hayatın bir süreç olduğunu kabul edip liseye geçerken hangi liseyi okursa olsun, okursun, başarılı bir öğrenci olmak için çaba sarf edersen lisenin isminin bir önemi olmadığını bilmesi lazım. Yani aklındaki bir liseye illa bu lise oldu oldu olmadı işte ben başarısız bir öğrenci oldum e, düşüncesi olmaması lazım.
Peki, teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte öğrencilerinize ne tavsiye verirsiniz?
Ee, Bu süreçte öğrencilere vereceğim en önemli tavsiye bence düzenli bir şekilde çalışmayı sürdürmeleri ve pes etmemeleri olur. Çünkü e, çok yaklaştık. Yaklaştığımız için sıkıldıklarını, bunaldıklarını biliyorum aslında artık ama e, son düzlükte öne geçecek çoğu öğrenci. Bu yüzden bence devam etmeleri gerekiyor çalışmaya.
Ee, sizce öğrenciler liseye giriş sınavına nasıl hazırlanmalı?
Bence liseye giriş sınavı zaten bir bütün olarak bakıyorum ben ona. Sadece sekizinci sınıf konuları soruluyor ama altı, yedi vesaire oradaki dersler de oldukça önemli. Devamı niteliğinde olduğu için. Bence zaten düzenli olarak çalışan bir öğrenci altı ve yedide de bir şeyler eklemiş olan bir öğrenci kendisine sekizinci sınıfta çok zorlanmayacaktır. Ama eğer ha çalışmaya başlamadıysa, sekizinci sınıfta başladıysa, en başında başladıysa, düzenli bir şekilde gidiyorsa yine öğrenci yapabilir ve sınavın da açıkçası onlardan daha kıymetli olduğunu düşünmüyorum. Umarım istedikleri yerlere gelirler. Ee, tabii ki bunu çok istiyorum ama hiçbir şey onlardan daha değerli değil benim gözümde.
Teşekkürler hocam.
Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte öğrencilerinize ne tavsiye verirsiniz?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz L G S yaklaşık üç aylık zaman dilimimiz kaldı. Bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şu anda bir maratonun içindeyiz. Bu süreçte öğrencilerimizin yapacağı en güzel şey ders tekrarlarını yapmaları, bol bol soru çözmeleri ve seri denemelerle bu süreci hızlandırmaları gerekiyor. E bunun için ne yapacaklar? Akşamları bol bol tekrar yapacaklar, soru çözümleri yapacaklar ama en önemlisi derste öğretmeni dinleyecekler. Derste kişi anladı mı ve evde tekrarını yaptı mı bu süreci rahat bir şekilde geçirir diye düşünüyorum.
Sizce öğrenciler liseye geçiş sınavına nasıl hazırlanmalı?
Şimdi tabii bu bir süreç yani. Yani yedinci sınıftan hatta beş, altı, yedi, sekizden başlayan bir şey. sekizinci sınıfta öğrencilerimiz özellikle destekleme kurslarına e, katılmaları gerekiyor. Burada ders tekrarları yapılıyor. Yine derste öğretmenlerimizi dinlemeleri gerekiyor. Sürekli not almaları gerekiyor. Özellikle benim branşım inkılap tarihi. İnkılap tarihinde not almak çok önemli. Defter tutmaları gerekiyor ve bu tuttukları notları e, tekrar etmeleri lazım ve e, bol bol soru çözmeleri gerekiyor.
Öğrencilerin çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Ama şimdiki süreçte e, öğrenciler iki kısma ayrılıyor. E, çalışan öğrenciler bir de çalışmayan öğrenciler. E, şimdi çalışan öğrenciler zaten demek ki kendilerine yeterli geliyor denemenin sonuçlarından da anladığımız kadarıyla. O da e, küçük bir kısım. Diğer kesimin daha çok çalışması gerekiyor. Yani yeterli buluyor musunuz? Tabii ki bulmuyoruz. E çünkü çocuklarda bir e, bıkkınlık var. Çok çabuk pes ediyorlar. E, diyelim ki tarihten bir yirmi tane soru çözüp hemen bırakıyorlar. Özellikle uzun soruları gördüler mi kaçıyorlar. Daha çok çalışmaları lazım. Daha fazla gayret etmeleri lazım. Şimdi eskiden e, ekmek aslanın ağzındaydı. Şimdi e, midesinde diyoruz. Yani daha çok zor ona ulaşmak. O yüzden daha çok çalışmaları gerekiyor. Yeterli bulmuyorum pek fazla.
Öğrencilerimiz denemelere giriyorlar. Deneme sonuçları sizin beklentilerinizi karşılıyor mu?
E, tabii ki karşılamıyor beklentilerimizi. E, deneme sonuçlarına baktığımızda işte ilk onla daha sonraki sıralamaya baktığımızda e, dağlar kadar fark var. İşte birinci ile diyelim ikinci arasında bile bayağı bir fark oluyor. E, bu da demek ki bir kısmının çalışıp bir kısmının çalışmadığını gösteriyor. O yüzden ne yapmaları lazım? Özellikle de denemelerde, denemeden sonra yanlış yaptıkları soruları bakıp kendileri yapabiliyorsa hatalarını öğrenmeleri lazım. Yapamıyorlarsa öğretmenlerine kesinlikle sormaları gerekiyor. Şimdi bir çocuk bir şeyin yanlış olduğunu biliyor. Onun doğrusunu öğrenmeden bir daha aynı soruyu sorduk mu ne olacak? Bir daha yanlış yapacak değil mi? Bir getirisi olmayacak. O yüzden denemelerin sonuçları çok önemli. Onu çok güzel şekilde değerlendirip yanlışları öğrenmek lazım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başarılar.
Hocam.
Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte öğrencilerinize ne tavsiye verirsiniz?
Ee, Ben bir Türkçe öğretmeni olarak öğrencilerime ilk önce bol bol paragraf çözmelerini öneriyorum. Çünkü şu an yeni nesil sorular olduğu için öğrencilerin yorumuna dayalı aslında sorular soruluyor. Yani tüm derslerde böyle. Ama öğrenci uzun bir soru gördüğü zaman korkuyor, çekiniyor, hatta boş bırakıyorlar. Yani denemelere de baktığım zaman çoğunlukla o soruların boş olduğunu görüyorum. Bu da işte okuduklarını anlamada sıkıntı çektiklerini gösteriyor ve uzun bir soru gördüklerinde korktuklarını gösteriyor. Bu sonuçlara bakarak paragraf soruları çözmediklerini görüyorum. Yani dil bilgisi vesaire çalışıyor olabilirler ama paragraf sorularında eksiklik olduğunu görüyorum. O yüzden bütün öğrencilere tek önerim bol bol paragraf çözmeleri. Yani günde otuz, otuz soru paragraf çözseler aslında ayda dokuz yüz soru eder. Bu da bir öğrenci için gerçekten çok büyük bir şey. O yüzden öğrencilerin bu bilince ulaşmalarını çok isterim.
Öğrencilerimiz denemelere giriyorlar. Deneme sonuçları sizin beklentilerinizi karşılıyor mu?
Yani ben Türkçe dersi olarak konuşayım. İlk başta dönemin başlarında falan çok düşük netler vardı. Şu an artıranlar var, çabalayanlar var ama tabii ki istediğimiz düzeyde değil. Bir Türkçe dersinde benim beklentim en az on beş net üstü. Ama onu karşılayanlar böyle çok çok az bir durumda. O yüzden tam olarak beklentimi karşılamasa da büyük bir gelişme olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte öğrencilerinize ne tavsiye verirsiniz?
Öğrencilerimiz derslerine gereken önemi verecekler. Bir yandan yeni konular öğreniyorlar. Onları derslerini takip edecekler. Bir yandan da bundan önce öğrendikleri geçmiş ünitelerin tekrarını yapacaklar. Ben mesela özellikle İngilizce dersi için şunu söyleyebilirim. L G S'de başarı için kelime ezberi çok önemli. Sizin de bildiğiniz gibi siz de geçen sene L G S'ye girdiniz. Hem yeni kelimeler ezberliyoruz. Bu ezberlerini çok iyi yapacaklar. Hem de bundan önce ezberledikleri kelimelerin tekrarını yapacaklar. Sınava yetmiş gün gibi bir süre kaldı. Bu süre içerisinde birinci üniteden onuncu üniteye kadar tüm kelimeleri aralıklı olarak tekrar etmeleri gerekiyor. Tabii ki bol bol test çözecekler, eksiklerini, yanlışlarını görecekler, buna özel çalışmalar yapacaklar. Ve özellikle de son bir ayda ya-, girebildikleri kadar, yapabildikleri kadar deneme sınavı yapacaklar.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Süreci yaklaştı. Sen de geçen sene L G S sınavına girdin. Şu an dokuzuncu sınıf öğrencisisin. Şu an sınava girecek olan sekizinci sınıf öğrencilerine neler tavsiye edersin?
E, kitap okumalarını tavsiye ediyorum. <clears throat> E, bol test çözmeleri, bol test çözsünler. E, takıldığı noktalarda yanlış yaptığı zaman yanlışlarından ders çıkarmalarını tavsiye ederim.
Ee, peki şu an zor bir dönemden geçiyorlar. L G S sınavına girecekler. Neler hedef yapmalılar? Büyük hedefler mi tutmalılar? Veya hangi okulları tercih etmeliler?
Ee, öncelikle kendi belirli seviyesinde yani e, bir lise hedeflim, hedef mesela gidilemem mesela kendim de düşünce.
Biliyorsun L G S süreci başladı. Bu dönemde siz de harıl harıl çalışıyorsunuz. Bir sürü deneme oluyorsunuz. Peki yeni nesil sorular hakkında düşünceleriniz neler ve nasıl çözüyorsunuz?
Yeni nesil soruları çözmeden önce tabii ki de konuyu pekiştirmek amacıyla konu anlatımları izliyorum ve e, kısa kısa sorular çözü- çözüyorum ve daha sonra orta seviyedeki sorulara geçiyorum. E, böylece konuyu pekiştirdikten sonra kafamın ortasına oturduktan sonra e, e, yeni nesil sorulara geçiyorum. Tabii de yeni nesil sorular çok e, kolay olmasa da ilk başta da tabii ki de zorlanıyorum. Ama daha sonra e, hayallerimi gözlerimin önüne getirdikçe, e, sen bunu yapabilirsin dedikçe e, kendimi motive ediyorum ve e, çözmeye devam ediyorum. Böylece yapabiliyorum.
Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz L G S yaklaştı. Siz de harıl harıl çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Yapılan denemelerde başarı gösterdiniz. L G S'ye çalışma şeklinizle ilgili arkadaşlarınıza ne tavsiye verirsiniz?
Öncelikle kendinize bir hedef belirlemeli ve bu hedefe göre bir plan çıkartmalısınız. Bu planı düzenli olarak uyguladıktan sonra bir iki ayda falan değiştirmeniz gerekiyor. Soru sayınızı arttırmanız falan gerek. Böyle öğretmenlerinize falan olabildiğince soru götürün. Zaten denemelerinize yansıyacaktır bu yükselişleriniz. Yani her şey, aslında her şeyi yapabilirsiniz bu olay.
Ee, ve denem hani her denemede kendi analizinizi çıkarın. Hangi sorularda yanlış yapmışım, hangi sorularda doğrum var, hani ilerlediğim sorular ne falan diye. Buna göre kendi ilerlemenize bakın. Eğer yapamıyorsanız o konuyu hocanıza sorun.
Biliyorsun L G S süreci yaklaştı. Bu süreçte sekizinci sınıf öğrencilere neler tavsiye edersin?
Ee, kitap ok-
Of İrem ya! Biliyorsun L G S süreci yaklaştı. Sen de bu süreci atlatmış birisi olarak şu an dokuzuncu sınıf öğrencisisin. Şu an sınava girecek olan sekizinci sınıf öğrencilere neler tavsiye edersin?
Ee, öncelikle kitap okumalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Biliyorsunuz L G S yaklaştı. Siz de harıl harıl çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Yapılan denemelerde başarı gösterdiniz. L G S'ye çalışma şeklinizle ilgili arkadaşlarınıza ne tavsiye verirsiniz?
Öncelikle kendinize bir plan belirlemeli ve bu... Hayır ya, yanlış söyledim ya.
Seni ben uçuracağım kız.
Çok kısaydı ama bakın hiç bak.
Biliyorsunuz L G S yaklaştı. Siz de harıl harıl çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Yapılan denemelerde başarı gösterdiniz. L G S'ye çalışma şeklinizle ilgili arkadaşlarınıza ne tavsiye verirsiniz?
Ne bileyim ben, bir saattir bunu <laughs> düşünüyorum.
Ama yok. Ama hocam bence çok rezil
Sonra oturuyorum.
Bir düzenle kendini.
Biliyorsunuz L G S yaklaştı. Siz de harıl harıl çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Yapılan denemelerde başarı gösterdiniz. L G S'ye çalışma şeklinizle ilgili arkadaşlarınıza ne tavsiye verirsiniz?
Ee, çok çalışmalılar. Oğlum
Annenin baban öldüğünü düşün.
Hayır. Biliyorsunuz L G S süreci yaklaştı. Siz de bu dönemde harıl harıl çalışıyorsunuz. Bir sürü deneme oluyorsunuz. Ee, peki L G S süreci hakkında ne düşünüyorsun?
L G S sürecinde.
Ya rezil ettin.
Ama öyle bir soru olamaz ki. Ne
Ya L G S sürecinde ne diyeyim?
Az önceki şöyle sen
Yeni nesil sorular hakkında ne düşünüyorsun ve nasıl çözüyorsun?
Yeni nesil sorular aslında gerçekten de zor. Ama
Hadi bir şey.
Bunları kamera arkasına ekleyeceğiz.